Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tokat'a gitmiştim 2 haftalığına. Şu anda görmüş olduğunuz yer Tokat'ın Almus Barajı. Gerçekten çok uzun ve çok büyük bir baraj. İzmir'den hareket ettik. Yaklaşık bir 18-20 saatlik bir yolculuk yaptık. Çok yorucuydu. Sonunda artık eve gelebildik. Burası annemlerin evi. Annemler bu evi yeni yaptırdılar. Gönüllerine göre, zevklerine göre döşediler, dayadılar. Her şeyi sıfır aldılar arkadaşlar. Belki ileride sürekli burada yaşayabiliriz umuduyla yaptırmıştı. Ama ömrü yetmedi. Annem kanserden vefat etti Nisan ayında. Ben de hem mezarını ziyaret etmek istedim, hem de sadece 1,5 ay kaldığı bu evde birazcık zaman geçirmek istedim. Kafa dağıtmak istedim. Çünkü çok aşırı sessiz, sakin bir yer. Yani köyün birazcık dışında kalıyor. Yani köyün girişinde çok fazla buralarda ev yok. Burası yatak odası. Zaten babam burada kalmıyor. Ben kızımla birlikte kalıyordum bu odada. Burası da mutfak arkadaşlar. Mutfağı da böyle kendi zevkine göre yaptırmış. Her şeyi sıfır alınmış. Zaten burası genelde serin ve soğuk olduğu için üşüdüğümüz zaman soba yakıyoruz. Evlerin hepsinin evinde soba vardır. Burası da böyle salon, oturma odası, yani 2+1 olduğu için hem salon hem oturma odası gibi kullanılıyor. Sabah kalktığında çok güzel kuş sesleriyle uyanıyorsunuz. Yorganlarla yatıyoruz zaten, akşamları çok soğuk oluyor. Burası gerçekten çok serin. Böyle manzara süper. Gerçekten 2 hafta boyunca çok güzel bir zaman geçirdim. Hem kafamı dinledim. Çok sakindi. Burası da bahçe arkadaşlar. Arka tarafta bahçe yapmışlar. Böyle bir şeyler ekmişler. Birazcık fasulye toplamaya geldim. Bu fasulyelerin tadı hiçbir yerde yok. Şehirdeki gibi böyle yarım saatte 45 dakikada pişmiyor. 10 dakikada pişirdim. Hem çok lezzetli hem de tazecikti arkadaşlar. Ben aşırı bayıldım fasulyelerin tadına. Çok fazla fasulye tüketiyorlar arkadaşlar. Kızartmasını yapıyorlar, yemeğini yapıyorlar, kurutuyorlar. Böyle kurutulmuş fasulyeyle yemek yapıyorlar. Böyle bir sürü çeşit yapıyorlar yani. Öyle birkaç tane birden topla. Sonra tekrar koyarsın. Bak buralarda bir sürü var. Gördün mü?
Oo, durdu.
Hı. Çek. Hı. Diğerini de al.
Evet. Başka. Bunu da al.
Dur ben.
Şurada da var. Yaprakların arasında bir sürü var. Hep de fasulye ekmişler. Ha, şurada bir darı var. Ama darı daha olmamış. Başka ne varmış burada? Daha olmamış bunlar. Burası da komşumuzun bahçesi. Burada herkes yediği meyve ve sebzeyi kendisi yetiştiriyor. Köyde ne bir bakkal var ne bir manav var. Yani hiçbir şey yok. Yani dışarıdan canınız bir şey istese alamazsınız. En yakın yerde Almus, orası bir saat ya da 1,5 saat sürüyor. Bayağı uzun. O yüzden para harcanacak yer de yok burada.
Bak çilekleri de var.
Ne?
Bak ama çilek yok.
Kaçtı gördün mü?
Çilek yok. Aa, varmış.
Niye ağlamadın? Şimdi bir götüreceksin beni. Anam değneğim nerede kaldı? Değneğim de kaçtı.
Babaanne bak, çilek al.
Ne? İyi.
Al çilek ye.
Esah mı? He.
Ye. Ye bakayım tadı nasıl. <laughs> Güzel mi? <laughs> Güzel mi?
Hmm.
Değil mi? Bak burada var.
Hani ya?
İdris abi görmesin.
Görsün.
<laughs> Vallahi bir tane buldum.
Ben
Onu da babaannem yedi.
Neredeydi yani?
Hiç çıkmamış ki doğru düzgün.
neredeydi? Daha onu buldu baksana. Ya gördü mü?
Vallahi mı?
He.
Ben buna niyetlemiştim.
Kime?
Ha.
Ben yiyebilir miyim?
Bu ay çekirdekleri yeniyor mu İdris abi?
E?
Ay çekirdekleri yeniyor mu?
Yok, daha yenmiyor.
Yenmiyor mu?
Daha çekme, onlar tutmamıştır ki. Beni niye,
Anne yiyebilir miyim?
Ye kızım.
Rüstem'i niye elemediniz la?
Ye.
Ne hala?
Rüstem'i niye elemedi?
Rüstem'in yanında şey var.
Burası da köyün içi arkadaşlar. Şimdi babaannemin evine doğru gidiyoruz. Onun da böyle şirin, kerpiçten çok tatlı bir evi var. O da tek başına yaşıyor. 86 yaşında. Dedem de 5 yıl önce vefat etti. Kendi başına her işini yapıyor. Tarlasına gidiyor. Çamaşırını, bulaşığını yıkayabiliyor. Yani temizliğini yapıyor. Her şeyini kendisi yapıyor. Gerçekten yaşına göre çok dinç babaannem. Babaanne, ne yapıyorsun?
Yavrum.
Nereden geliyorsun?
O sene kız nerede kız?
Fasulye mi topladın sadece?
Etme gözünü gidiyor.
Başka bir şey yok muydu?
Başka bir şey orada bir şey yok ki.
Burası da babaannemin yaşam alanı. Hem mutfak hem salon ikisi bir arada. Burada yatıyor, kalkıyor. Burada işlerini hallediyor. Yemeğini, her şeyini burada yapıyor. Gerçekten çok düzenli. Bulaşık asla tezgahın üzerinde göremezsiniz. Bunlar da böyle bayağı bir eski. Kol saati görünümlü duvar saati ve aynası çok çok eski arkadaşlar. Burada yatıyor. Burası çok rahat bu kanepeler. Yani tahtadan kanepe, adını bilmiyorum. Biliyorsanız aşağılara yazarsanız sevinirim. Çok rahat gerçekten de. Zaten o da bu kanepelerin dışında bir yerde yatamıyor, rahat edemiyormuş. Bu odayı da hem erzak hem de yüklük odası gibi kullanıyor. Yani buzdolabı, kuru gıdaların her şeyini burada saklıyor. Şimdi balkonu göstereceğim. Köy evlerinin genelinin tuvaleti balkonda arkadaşlar. Gerçekten çok garip, balkonu tuvalet yapmışlar. Hani tuvalete girerken şöyle bir etrafa bakıyoruz, hani kimse bakıyor mu diye. Burası da eskiden yatak odasıydı. Dedem vefat ettikten sonra gömme dolap yaptırmış buraya. Şimdi yaylaya çıktık. Burası çok serin arkadaşlar. Yani sıcak bir memleketten serin bir memlekete geçince gerçekten çok güzel geldi. Havası da çok temiz. Buranın adı Öküz Yatağı. Burada genelde mallar gelip otlanıyorlar. Yani mal dediğim hani büyükbaş inektir, öküzdür. Bunlar gelip burada otlatılıyor. Daha sonra insanlar burada mangal yapıyorlar gelip. Piknik yapıyorlar. Gerçekten buranın, ya burada çay içmek bile çok güzel geliyor insana. Burası da artık yaylanın zirvesi. Yayla evlerini çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Yayla evleri de gerçekten taştan çok güzel. Burası da Hevlekler adı. Yani yaylanın zirvesi. Burada bütün dağları, dağların üzerindeki köyleri görebiliyorsunuz.
Yediysen.
Videomuzun sonuna gelmişiz. Hoşça kalın. Bay bay.